Dedim. Yani başkan sağ on on. On milyon. On on. Hadi. Tamamdır, ona verin. Ha tamam.
Ê dijî ê dijî derxe bijmêre.
Kurban Bayramı'nda kurban kurbanlık hayvanlar şu anda hayvan borsasında tıklım tıklım. Yani hayvanlar şu anda var fakat maalesef alıcısı yok. Yani kurbanlık hayvanlara gelinmesine rağmen şu anda şu ana kadar bir alıcısı gözükmüyor. Ama belki şu bayramın son bir iki günü yani bir canlılık olabilir ama şu anda maalesef bir canlılık yok. Bu artık neden kaynaklıdır? Fiyattan kaynaklı tabii ki büyük ihtimalle. Bir de ekonomik durumdan kaynaklı bir şeydir. Şu anda hayvan geçen seneye oranla, geçen sene mesela örnek diyorum bin iki yüz bin beş yüz arasındayken şu anda iki buçuk üç bin T L, küçük baş için söylüyorum bunu.
iki buçuk üç bin T L arasında değişiyor. Büyükbaşa gelince büyükbaş çok çok fiyatlar yükseldi. Büyükbaşlar geçen sene on iki on beş T L iken şu anda otuz kırk bin T L arasında değişiyor. Yani büyükbaş çok çok fiyatlar yükseldi.
Şu anda hayvan pazarımızda hayvan talebi çok az. E, millette genelde para yok. Yani neden para yok? E, hayat şartları biraz zorlaşmış. E, hayat şartları zorlaştığından dolayı e, alım gücü millette yok. Hayvan pazarında da şu anda bulunan e, genelde buranın tüccarıdır yani. Yani dışarıdan gelen millet yok. E, yem pahalı. Özellikle arpa çok pahalı. Arpa çok pahalı. Ondan dolayı hayvanlar e, hayvanlara da yansıyor. Mesela geçen senenin bir buçuk milyarlık kuzusu şu an üç bin lira tekabül ediyor. Neden kaynaklanıyor? O da e, şeyden kaynaklanıyor. Arpadan, samandan. Hani bu, geçen sene bu vakitte en az elli altmış tane ben kurban satmıştım. Şu ana kadar belki on tane falan da satmamışım yani. Kurban satışları şu andan başlamış. Ta üçüncü güne kadar. Üçüncü güne kadar burası açıktır yani. Hayvan pazarı açıktır. Millet evlerden gelip alabilir.
Pazar kuruluyor ama satış yok. Çok pahalıdır. Ee, bir danan yirmi beş otuz milyar istiyorlar. Kimse alıcı yok. Yem kilosu yedi bin. Ee, saman kilosu üç milyona çıkmış. Ya da ne alacaksın? Bayrama üç dört gün kaldı değil mi? üç gün kaldı. Yani daha bir şey yok yani ortada. Ya alıyor az az yani çok az. Ve en son birinci yani birinci gün ikinci güne kadar da gider olacak yani satış olacak az.
Em jî li vê derê heywan mesela heywan difiroşin, heywan ev hefteyekê me stada qurbanê em ew kiriye ama lê belê îsal ji bona ku hingî sıkıntî heye hinek ekonomîk wisa krîzekî wisa kê zêde firotin çênabe. Yani heywanê piçûk mesela ew dikin qurbanê me jî du milyara hetanî sê milyar û nîva dest pê dikin ê piçûk. Ê mezin jî ji bîst û pênca hetanî sî jî diçin. Lê belê wisa talebekî zêde îsal tune. Yani ji bona ku vê krîza ku îsal zêde mesela bin êmê wî giran e û mesrefa wî hinekî zêde giran e. Ev hefteyekê me dayê dest pê kirin belkî dê heb heywan me li virê nefirotibin. Belê tenê însanê xerîb jî zêde tune. Dêna xwe bidê ev esnafê vê gal vê derê vay sê roj çar roj eydê remanê kesekî xerîb zêde tune. Yani ji bona ku hinekî heywan zêde giran e û ekonomî jî biçkî krîzekî ew jî heye. Yani ji bona aboriya xwe ew bikin însan zêde dêm talebekî wisa zêde ji bona qurbanê îsal tune.
Millet ola vêga zaf nayê abi, Türk Türk milleti. Em milletê virê jî abi, hemî milletê em hevnas kin. Êş nabe û ceh biha ye û mazot çun nêzîkî sî hezarî ye, em zaf perîşan in ha. Yani îsal tu sala wekî salan perîşan nebîne. Mesela kurban sê çar rojî maye hayvan naça. Hatta vêga jî min yek nefirotiye ha. Hatta ma çaxa me cana pazdeh bîst heft firota şu anda me hê min li bir jî nefirotiye. Hebek jî min nefirotiye. Wala vêga vêga sî çil hayvan min anî hê min nefirotiye. Hê min li bir jî nefirotiye.